Evet, şu anda Dubai çikolatası yapıyoruz. Oğlumla birlikte. Oğlum ne söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Söyle söyle.
Bir şey yok aklımda.
Şimdi benmari usulü erittiğimiz çikolatayı bekliyoruz. Sonradan e, tereyağında kavurduğumuz kadayıfları karıştırmak üzere başka bir tabağa alacağız birazdan. Evet, burada gördüğünüz için gördüğünüz üzere bir tabağımız var. Dubai tabağı. <laughs> İşte burada kadayıfımız, tereyağımız, antepella kremamız.
Bir şey yok.
Evet, şu gördüğünüz fıstık içi tahinimiz. Yani dışarıda yüz T L'ye satılan Dubai çikolatasını bin liraya yapacağız herhalde. Tamam. Evet, şu anda tabanımıza çikolatamızı eritmek, erittik ve koyacağız. Sonrası e, izlerseniz görürsünüz. Biz çikolatayı şu anda tabana döktük ve bunu dolaba kaldırmak, donması üzere dolaba kaldırıyoruz. Kamerada heyecanlanıyorum. Oğlum bunu dolaba koyar mısın?
Hangi alt mı üst mü?
Alt, yani üst. Ben bunu alabiliyor muyum oğlum? Hı?
Alt.
Yanmıyor, sıcak değil o, sıcak değil. Hı? Dolaba kaldıralım.
Gel
Evet, dolapta gördüğünüz üzere bir yer yok.
<laughs>
Şuraya koyalım. Evet, tamam. Bu burada donmak üzere bekliyor. Evet. Karıştırmış olduğumuz, kavurmuş olduğumuz kadayıfı bir tabağa alacağız ve diğer malzemelerle karıştıracağız. Şu anda Antepella kremamızı ne yapıyoruz?
Döküyoruz.
Döküyoruz.
Tabii aşağı yapıyor.
Şu anda bir kaşık, yarım kaşık daha koyalım.
Ama nasıl alacağım?
Tahinimizi de ekliyoruz. Yarım. Tamam, yeterli. Tamam. Tamam. Ne söylemek istersin?
Bence bu çok güzel olacak.
Tamam. Ne yapıyorsun oğlum?
Bu
Evet. Fıstık kırması.
fıstık kırmızısını üstüne şöyle
Antep fıstığı. Bir kırılmış değil mi? Bir kaşık daha koyalım, bekle. Bol olsun. bin liraya bulacak Dubai çikolatamıza getir.
<laughs>
Dubai'ye gitsek yerdik yani bunu. Koy. Evet, getir. Evet. Tamam.
üstünden sıyırıyoruz.
Tamam mı? Şimdi bunu ne yapıyoruz? Hayır, karıştıracağız.
Az sıyıralım biraz.
Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi ne yapıyorsun oğlum?
Bunu karıştırıyoruz kıvamını alması için.
Kıvamını aldıktan sonra ne yapacağız biz bu karışımı?
Ee, şu dolaptaki bir çikolatamız var, onun üstüne dökeceğiz.
Tamam. Oğlum.
Bu Antep fıstıklı şey, bu karışımı bunu içine döküyoruz ilk hepsini.
Evet.
Sonra onları buraya yayacağız.
Yayacağız. Hadi bakalım.
Hepsini şöyle dökelim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bunu yayıyorum.
Yay bakalım.
İlk önce köşelere yayıyorum ki ortalara daha kolay yaymam için.
Hmm, çok akıllıca. Çikolata eritiyor gibi sanki biraz daha. Hmm. Çikolatayı, eritmiş olduğumuz geri kalan çikolatayı karışımın üzerine döküyoruz.
Ana dibinde bırak da yalayacağım.
Bakayım oğlum nasıl oldu? Şimdi bunu ne yapıyoruz?
Buzdolabında kırk yarım saat arası bekletiyoruz.
Evet, dolabımıza koyalım. Evet.
Özel fanta yerimiz. Güzel kokması için fantalar da var.
Evet. Haydi bakalım. Evet. Ne söylemek istersin?
Şimdi yarım saat bekliyoruz.
Bizi bekleyin. Sürprizimiz var ve işte Dubai çikolatamız servis edilecek.
Dubai çikolatamız servis ediliyor.
Şimdi keseceğiz. Şimdi kesebilirsin. Evet, ne söylemek istersin?
Bence bu en iyi Dubai çikolatası.
Gördüğünüz gibi Dubai çikolatamız hazır. İçindeki dolguyu görebiliyorsunuz. Ve bu da kesilmiş hali.